Şimdi köylü yağmura ihtiyacı var, kuraklık var. Yağmur duası için bir tane hoca buluyorlar. Hocanın nefesi çok kuvvetli falan. Böyle namı yürümüş yani. Hani iyi bir hoca. Köylü anlatıyor derdini. Tamam diyor, hallederiz. Namaz kılıyorlar. Ondan sonra namazdan sonra gidiyorlar işte yağmur duasına. Yağmur duasını yapıyorlar, ediyorlar ve göz pırıl pırıl yani hiçbir şey yok. Yani bırak yağmur, hani bulut yok gökte. O derece aydınlık şeylik falan. İşte hoca gene duayı yaptırıyor, ediyor, şey yapıyor falan. Dönerlerken köye öyle söylentiler başlıyor. Ya işte hoca o kadar iyi değilmiş galiba. İşte yağmur yağmadı. İşte bu hocada da bir iş çıkmadı falan gibi böyle bir söylentiler oluyor. Hoca da duyuyor bunu. Biraz da sinirleniyor öyle. Sonra dönüyor diyor ki siz diyor bana inanmadınız. Yağmur yağacağına diyor inanmadınız. İnanmak olmadan, iman olmadan yağmurun yağmaması da doğal bir sonuç diyor. Köylü diyor ki ya hocam nasıl olur öyle şey? Biz sana inanmasak niye buraya getirelim? Niye peşine düşelim? Niye yağmur duası yapalım vesaire falan. Ya diyor hanginizin elinde şemsiye var? İşte bu hikayedeki gibi inanmak ve başarmak çok önemli. Başarının yarısı ya da yarısından çoğu inanmaktır. Ya da işte bir işe başlamak inanmanın yarısıdır falan gibi bazı sözler duymuş olabilirsiniz hani bugüne kadar. Ama biri hedefi söylerken onu şimdiki zamanda söylemek bile o inancın bir tanımı. Bir hedefi gerçekleştirmek istiyorsunuz diyelim. Örnek veriyorum. 2024 yılında Amerika'ya gideceğim. Bunu dediğiniz zaman bu gelecekte bir tarihtir ve gelecekte bir tarih olduğu için de bunu yapmanız için önünüzde sonsuz bir zaman varmış gibi gözükebilir. Ama aslında sonsuz zamanınız yok. Bunu eğer 2024'te Amerika'ya gidiyorum diye söylerseniz bilinçaltınıza şu mesajı vermiş olursunuz. 2024 yılında tarihim belli, Amerika'ya gidiyorum. Kaçarı yok. 2024'te bunu yapacağım demiş olursunuz. Yapıyorum ve yapacağım arasındaki fark budur. Ecek, acak, olacağım, gideceğim, yapıyor olacağım, bilmem ne olacağım. Bu aslında biliyorsunuz Türkçe'de böyle bir fiil yok. Yapıyor olmak ya da gidiyor olmak gibi. Bu present perfect tense'ın işte bize İngilizceden kazandırdığı bir şey, özellik. Ama normalde Türkçe'de şimdiki zaman var, gelecek zaman var. O yüzden hedefinizi de belirlerken şimdiki zamanda belirlediğinizde bilinçaltınıza o mesajı gönderirsiniz. Bilinçaltınızda kendisini ona göre hazırlar. Hedefinizi ecek, acak, yapacağım, edeceğim gibi belirlerseniz o zaman bilinçaltınız bunun sonsuz bir zaman varmış gibi düşünebilir. O arada sonsuz bir aralık varmış gibi düşünebilir. Bu yüzden inanmak başarmanın yarısıdır derler. İnancınızı da bilinçaltınıza bu şekilde kabul ettirebilirsiniz.